Bu poz tutar Ayhan abi. Bu poz tutar.
Oğlum ne pozu ya? Ağzım yandı ya. Bir su bir şey ver ya.
Ya Ayhan'ın dilinden ben anlarım. Sen merak etme devam.
Oğlum Einstein benim adım.
Ya ey ağaçtan ben...
Ya tamam evet şurada bir tıkanıklık olmuş. Onu parçalamak gerek de biz yapamıyoruz yani.
Ya parçalasana. Bilim insanı değil misin? Parçala!
Hanımefendi ben tesisat işlerinden anlamıyorum. Atom parçalıyorum ben burada.
Lan atomu babam da parçalar. Sıkıyorsa gel bu boku parçala.
Tamam ben zaten tesisatçıyı çağırdım. Gelir birazdan canlısı. Patlak mı patlak mı bir şey varmış da. Onu...
Hallederiz, hallederiz. Oo, Ayhan hocam da buradaymış. Ne oldu hocam, biliminiz yetmedi mi?
Öncelikle benim adım Einstein. Tamam mı?
He Einstein, he kendi koydu şeyini.
Ben fizikle ilgileniyorum. Tesisata bakmıyorum.
He. Niye? Suyun kaldırma kuvveti var diyordun geçen. Hadi buyur su, kaldır hadi. He. He, siz bilimi göklerde ararsınız ama lavabonuzu Jacob Usta yapar.
Ya tamam.